Şeyh'e ihtiyaç elbette vardır. Nasıl bir zahiri doktora ihtiyaç varsa, vücudun ağrıyor. İşte bizde iki türlü ruh var dedik. Bu ruhun da bir hastalığı var, marazı var. Yalan, yemin, riya, gıybet, içki, kumar, zina, e, ene, benlik, kibir, gazap, öfke, evde huzursuzluk. Bunların da tabibi mürşid-i kamillerdir. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bütün enbiyalar ayrı ayrı beldelere geldi. Ya Rabbi, ben de hem insanlara hem cinnilere vaaz olundum. Benim ömrüm de kısadır. Benim ümmetimin ömrü de kısadır. Günahkar ümmetimin hali ne olacak diye böyle çok hüzünlendiği zaman Cebrail Aleyhisselam geldi. Ya Resulallah, senin ümmetin alimleri ilmiyle amel eden, şeriatla amel eden, tarikata sülûk eden, hakikati ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin sırrına vasıf olan senin ümmetlerinde Beni İsrail peygamberleri muadilidir. Onlar da ümmetlerini irşad edecek, ikaz edecek, onlar uyandıracak. Bunlara da mürşid-i kamildir. Elbette ki ihtiyaç vardır. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretleri bizatihi zikrullah'ı kendisi yönetir. Bazı sahabelere cehri zikri, bazı sahabelere hafi zikri, bu zikirlerin de meratiplerini öğrettiler. İlk tarikat sahabeler içerisinde Ebu Bekir Sıddık ve Ali el-Murtaza radıyallahu anh Hazretleri. Ebu Bekir Sıddık Hazretleri Hasan-ı Basri radıyallahu anh Hazretlerini hafi zikirden Selman-ı Farisi Hazretleri de seyri sülûkünü Hasan-ı Basri Hazretleri'nin tamamlar. Cehri olarak da Ali gibi Murtaza radıyallahu anh Hazretleri İmam Hasan ve İmam Hüseyin ve on iki İmamı bu yollardan Geylani Hazretleri, Rufai Hazretleri, Bedevi Hazretleri bunun evlatlarından gelenler de cehri zikrin sultanı oldu. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. İmam-ı Azam Hazretleri eğer iki senem olmasaydı diyor, Numan şeye, Cafer-i Sadık Hazretlerine intisap etmeseydim Numan bin Sabit dahi helaktaydı.
Bir mezhep sahibi. Eğer iki sene olmuş, e, derviş olmuş, Cafer Sadık Hazretlerine biat etmiş, elhamdülillah diyor, eğer intisap etmeseydim helak, bu helak durumu küfre gitme değil. Askere gidiyorsunuz, albaya kadar kurmayla gitmeyin insan albaya kadar yükselir. Albaydan sonra emekli yaparlar. Ama kurmaya giderse, oraya müracaat ederse, zekalı olur çalışmaya başlarsa, albaydan ne yapar? Tuğ general, tüm general, kor general, or general. İşte diyor o anda ben Cafer Sadık Hazretlerine müntesip oldum. Elhamdülillah helakten kurtardım. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri beni ilmi yakinden, ilmen yaklaştığımdan aynen yakin ve hakkal yakin sırrına erdi. İmam-ı Şafii Hazretlerinin ve Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin mezhep sahiplerinin şeyhi de Ümmü Şeyban-ı Ra'i. Bütün padişahlar, halifeleri, Şeyhülislamların böyle alim oldukları halde yine bir mürşid-i kamile müntesip olmuşlar. Sultan Ahmet, o ikinci Sultan Ahmet camisini yaptıran zat Mahmud Hüdayi Hazretlerine müntesip oluyor da ve şiir söylüyor. Mübarek ne güzel söylüyor. Ne diyor? Dilhanesi pür nur olur, eskar zikrullah ile. Ki burada bir üstada bağlılıklarını. Nereye gidersen, hangi beldeye gidersen git, ben nereyi ziyaret edeceğim dediği zaman hem tarikat hem şeriatını ihya etmiş, hem hakikatine vasıl olmuş bir evliyayı söyler, ben oraya gidiyorum ziyaret edip. Konya dedikleri zaman Mevlana Hazretleri, Nevşehir dedikleri zaman Hacı Bektaş Veli Hazretleri, Kayseri dedikleri zaman Seyyid Burhanettin Hazretleri, Kırşehir dedikleri zaman Ahi Ervani Veli Hazretleri, Ankara'ya gidiyorum Hacı Bayram Veli Hazretleri, İstanbul'a gidiyorum Eyüp Sultan Hazretleri, Fatih Hazretleri, Sümbül Sinan Hazretleri, Merkez Efendi Hazretleri başlıyor bunları söylemeye. Efendim başka bir beldeye gidiyorum diyor. Orada Kastamonu'ya gidiyorum, Hacı Şabani Veli Hazretleri var. İzmir'in Tire'ye gidiyorum, Buğday Dede Hazretleri var diyor. Ödemiş'e gidiyorum, İmam Birgivi Hazretleri var diyor. Nereye gidersen bu zatlar işte şeriata müntesip olmuş bir şeyha intisap ettiği için toprağa gömülmemiş, onlar kalbe gömülmüşler. Elbette lazımdır. Nasıl zahiren hasta doktora lazımsa şeyhe lazımdır.